Hepinize merhaba arkadaşlar. Agala kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Roblox'ta T B S sokak futbolu oynayacağız. Görüyorsunuz mister Beast. Sonra burada bir tane fındık, fındık, fındıcık, fındıcık, bu kim fındıcık var. Şimdi oyun birazdan zaten başlıyor. Lütfen kanala ve kanala like atıp, ay kanala like atıp diyorum pardon, kanala abone olup videoda like atmayı unutma. Oğlum siz ne yapıyorsunuz la? Oğlum ne oluyor? Lan alt tarafı bir gol atalım de. Şimdi bir takla atalım. Abi takla atalım derken taklaya geldik. Uy. Keşke bu oyunda su olsa böyle. Abi hayvan mısınız ya? Abi de düşüyor şerefsiz ha. Ya ne yapıyorsun ama? Duvar döşeyen var ya. Abi yapmayın şu duvar. Aa yok ben hiç gelemem. Bir dakika. Şu an herkes o hileyi gördü mü? Bak hemen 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 hileye kaçar. Var ya bak Roblox'ta bir kalecilik yaparım. Abi şu an bunlar cidden hile bu arada. Ya senin gibi kalecinin ben ta amına ya. Vallahi diyorum ha. Rolex. Rolex abi. Abi Rolex abi gelmiş bakın ya. Oha lan Rolex abi mük. Ya bak yine yapıyorlar ya. Ama var ya. Çakacağım ha buradan. Anana abi bomba var, dikkat edin. Ha, tamam hadi bakalım hadi. Tamam. Gol. Piç top piç. Tamam gol. Olelele. Bak beni öldürecek bir de ya. Lan gerizekalı. Lan niye birbirinizi öldürüyor? Sormana hiç gerek yok. İnsan dediğin aşkla mı olur? Benden beyler pas benden bakar alta bakar. Düp düp. Hiç gerek yok.
Lan ne oluyor ya? Bina mı yapıyorsunuz lan? Türkiye'de bir bina yapımı bu. Aa. Oğlum sen ne yapıyorsun? Şova giriyor adam. E gol yiyeceğiz. Bak. Aa, oha lan Alp videoya çıktı. Arkadaşlar Alp videoya çıkıyor şu an. Evet Alp, merhaba Alp, nasılsın? Nasılsın Alp? Evet şu an Alp videoya çıktı. Wow. Alp şu an videoda arkadaşlar, şu an görüyorsunuz. İşte. Bakın. Ya Alp var ya. Abi. At at kendi kalene at at at. Oğlum. Aa! Ya kaç kişi geliyorsunuz lan? Şu an Alp. Şu an Alp videoda. Agala kanalında Alp videoda şu an. Alp kim diye sorarsanız arkadaşlar, Alp benim okul arkadaşım. Lan oğlum. Ya siz hasta mısınız ya? Hayır. Çalımımı atarım. Ya. Senin gibi kalecinin ben ya. Kalecinin F P S'i biraz kötü herhalde. O zaman arkadaşlar bir... Hadi gelin lan, hadi Alp'in takımından olalım. Ne diyorsunuz? Hadi mavi olalım hadi. Yine arkadaşlar Alp'in takımından olalım. Sen... O kim o gerizekalı kim? Dur neyse pas ver. Şş, pas, şş, pas, pas verin. Pas verin. S G G. Uhu. Hadi gelin bir gol sevinci yapalım. Oğlum ne yapıyorsun ya? Vur. Huş. Pas. Pas. Gol pası Alp'ten. Evet, forget them Poja. Ay geldi.
Pro birim lan. Lan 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 sazın. Abi çalım atıyorum olmuyor ya. Çok saçma. Nasıl hemen geliyor? Ya gerizekalı. Falso değil. Lan! Abi var ya bu top tam bir şerefsiz. Ya başlarım. Bak kayıyorum. What the fuck man? <laughs> Şerefsiz. İşte. Gol pası nasıl Alp'ten ya? Gol pası ben. Gol pası bu arada arkadaşlar benden abi. Abi gol pası benden ha bu arada söyleyeyim. Hepsi. İstikamet, istikamet, istikamet. Üf be çalımlara gel. Bir de kayıyorum lan. Oyunda nasıl bir oyunsa artık. Neyse kazandık. Bu oyun bence oyunun şeyi benim ha. O, yani maçın oyuncusu. Alpse bu arada var ya bir yürü git yani. Alp bir, bir yapmadı yani. Eyvallah. Lan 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 lan. <laughs> Abi bombayla öldürdüm var ya. O girse var ne güzeldi. <laughs> Gol. İşte seninle bir ömür böyle. <laughs> Adamlar dedi lan bu niye bizim takımdan değil. Lan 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 gol olacak. Bak hala geliyor bir de. Gol kardeşim hiç sıkı. Lan şey pas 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 pas. Senin vereceğim pasın. Şş, şş, pas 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 pas. Lan pas lan pas.
Adami. Adami. Oba. Uy. Evet. Bizim takımdaki adam çok iyi bu arada. O ben niye ara seviye kırk oldum lan? İşte seninle adam olun ha. Şşt. Valla. Geri zekalı. Bir şey yapabiliyor ya. Oy. Lan. Lan. Başlayacağım ben şimdi, dur. Sen o gol sevinci yap ya. Bir çok ya, sikeceğim ki ben şimdi bunu. Gel gel. Gel, gel. Ben sana göstereceğim o gol sevincini. Gel hadi. Başlıyoruz. Şimdi var ya ananı kerime. Sen de bir git. Sen bana mı yapıyorsun lan? Arkadaşlar Bacon bu arada otuz bir. Abi çık ya. Ah. Aa, hiç uyanmadı gerizek. Allah. Be ya. Ağla lan. Geldiniz bize orada artistliğiniz var ha. Ben size şimdi bir tane artistlik göstereyim mi be birader? Ha? Ha, atarsın. Aa, atarsın atarsın kardeşim, hiç sıkıntı yok. Bak. Kim o? Kanka sen bize yaptıysan biz de sana yaparız. Ya. Abi kayıp. Ya bir siktirin gidin amına hepiniz ya. Sen bana mı onu yapıyorsun? Ha ha. Şimdi sen bize öyle bir şey yaparsan. <laughs> Ha ha ha. Mal. Ama. Bak bak hemen hemen. Hemen atarlanıyor. Hemen. Freeman Freeman. Lan bak. Ölsem var ya senin var ya. <laughs> Gel gel. Gel gel. What the fuck? Hile. Topu kendine çekiyor. İşte seninle bir ömür böyle. Güneşler çiçekler dolu ellerimin. Vurma. Neyse. Ellerimizle tutsak yüreğim biliyorsun. Ya. Bunlar sayende yok şikayet. Tutsak yürek. Ya ama. <laughs> Tutsak yüreğim. Oha. Kaka. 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 Hadi hadi hadi. İşte senin. İşte seninle. Oy. Böyle bir gol yok. Hı? Abi size söyleyeyim, böyle bir gol yok. Neyse arkadaşlar, videomuzun burada sonuna gelelim. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim arkadaşlar. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Yoksa gece gelirim sizi yerim ha.